Arkadaşlar merhaba. Lisans yerleştirme sınavı yani LYS'nin 5 farklı alanından dördüncüsü olan LYS 4, sosyal bilimler derslerinden sorulan sorular içermektedir. LYS 4'te soru sorulacak dersler ve soru adetleri ise kısaca şu şekildedir. Tarih dersinden 44 soru, coğrafya 2 dersinden 14 soru, psikoloji dersinden 8 soru, sosyoloji dersinden 8 soru, mantık dersinden 8 soru ve din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden de 8 soru sorulmaktadır. LYS 4'te adaylara toplamda 90 soru sorulmaktadır. LYS hakkındaki daha detaylı bilgilendirmelere sonraki videolarımızda ulaşabilirsiniz.